Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Video başlığı yemin klip yemin klip gerçek. Bu videoda size nasıl bir virüs yapıldığını göstereceğim. Hatta bunu açacağım bile bu virüsü. Evet, açacağım. Evet, şimdi ilk başta şu şekilde masa üstünde arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuzdur. Ben virüs burada şu an. Virüs bu. Arkadaşlar. Virüs bu. Gördüğünüz gibi benim yaptığım. Bu virüs aslında içinde arkadaşlar. Açalımdır. İçinde bir tane sıkıştırılmış klasör var. Bunu açalım. Bunun içinde sakın açmayın diye bir klasör var. Bunu açalım. Virüs. Aynı neler yapacağız. Önce arkadaşlar hangi antivirüs programını kullanıyorsanız program geçici olarak kapatın. Arkadaşlar yaptığımız gibi. Dosya kalkından ben kapatıyorum. 10 dakikalık yeterli. Hemen şu şekilde yaptıktan sonra işlemleri sağ tık yapıyoruz. Ve bu en aşağıdan metin belgesi diyor. Bunu tıklayıp masaüstüne metin şu şekilde. Buraya virüsümüzün adını yazarım. Ben şimdilik virüs yazacağım. Evet, virüsün adı virüs. Yani bu şekilde bunu açıyoruz. Açtığımızda buraya bir sürü yazacağız. Şimdi hemen start boşluk start boşluk start boşluk start boşluk, ondan